Şimdi bak, ben lise ikiye geçtiğimde bizim sınıfta herkesin bildiği bir gerçek vardı. Bedirhan mükemmel kopya çekerdi. Abi bildiğiniz ama öyle bak sıradan değil. Eline yazayım, sıraya kazıyım tarzında değil. Hocanın masasının açısını hesaplamak, yok kalemi içine ufak kağıt sakla. Adam bildiğin kopya mühendisi bak birader. Bir gün kimya sınavı var. Bizim hoca, Müge Hoca yani. Tam bir kopya düşmanı. Kadın bildiğin F B I'dan hani F B I gelsin onu alsın. Ajanı gibi sınıfta devreye geziyor. En ufak hareketinde yakalıyor zaten insanı. Bedran bana diyor, dedi ki bir kere. E, Eymen kanka bu sefer çok sağlam bir taktik buldum. Allah belasını versin. Keşke dinlemeseydim. Dedim oğlum bak bu sefer yakalanırsak kesinlikle bittik. Geçen okuldan atılıyorduk. Hani Bedran diyor ki bana sıkıntı yok, bakışı atarlar ya böyle abi, bilirsiniz o bakış vardır. Bak planı anlatıyor. Ben sırasında ben sınav sırasında kağıdın masasını biraz kenarı kaydıracağım. Bedran da göz ucuyla bakıp cevapları yazacak. Güya süper masum bir teknik. Sınav başladı. Bak anlatayım. Sınav başladı beyler. Her şey yolunda gidiyor. Bedran yan Bedran yan gözle bakıyor. Ben de sessizce işareti veriyorum. Ama Bedirhan'ın aşırı özgüveni var. Ya adam neredeyse notları yüksek sesle okur hale geldi. Ağzımıza sıçacak. Bir noktada Müge Hoca'nın tam arkamızda durduğunu fark etmedik. Kadın hiçbir ses çıkarmadı. Bedirhan kağıdını aldı. Bak sıçış başlasın. Ama bak sahne şu. <laughs> Bedirhan hala yazıyor. Ee, çünkü ki hala sınavdayız. Kadın elinde kağıdı sallıyor ve diyor ki Eymen, Bedran birazdan anlatacağım cezayı merak ediyor musun? Kadın ne de? Ben yemin ediyorum kalbimi sırtımdan hissettim. Hissettim yani. Bedran da bir dondurma reklamındaki çocuğun üzgün hali gibi dondu kaldı. Kağıdın kadın bizim kağıtları aldı. Sınavda sıfır verdiklerini söyledi ve ekledi. Sıfır yani iptal. G denir mi? Ne G geçti lan dur. Ha, K yazmıştır. Kadın bizim kağıtları aldı. Teneffüsten sonra bütün sınıfı önünde sizden özür, özür bekliyorum. Çünkü kopya çeken sadece kendini değil sınıf eğitimin kalitesini düşürüyor vesaire vesaire boşlaştı. Teneffüs sonra sınıfa döndük. Müge Hoca, selamlar olsun Müge Hocama. Önünde bütün sınıfın içinde ayakta duruyoruz. Hocamız hadi bakalım ne diyeceksiniz diyor bize. Bedran sağ olsun. Bedran derin bir nefes aldı, başını öne ve beklemedik bir şey yaptı. Özür dilerim ama hocam kopya çektiğimizi nereden anladınız dedi. Allah Allah koyayım. Hoca gülüyor. <laughs> Hoca dedi ki "Bedran, sen Eymen'in yanlış yaptığı soruları bile aynısını yazmışsın." <laughs> Biz patladık tamam mı? Bedran'ın sonrasında patladık biz. Ve işte o an bütün sınıf yerlere yattı gülmekten resmen. Herkes gülüyor oğlum. Biz de bir hafta boyunca senkronize kopyacılar diye takıldılar. Biz de dalga geçip bir hafta boyunca. Bediran ise hocayı bile yanlış kopyaya çektiren adam olarak efsaneleşti. Yani o gün anladım ki kopya çekerken bile dikkatli olmam olmak gerekiyor. Ama Bedran adam değişti mi? Hayır. İki hafta sonra başka bir sınavda yine yakalandı. Bu sefer ona ne, hoca ona ne ceza verdi biliyor musunuz? Tahmin edin. Bütün sınıf sınav kağıtlarını o da attı ama kendi kağıdını alamazdı. Ve işte o gün kopya çekmenin zorluğunu anladı zaten o geri zekalı.